Dizi aşkı gerçek oldu. Ünlü çiftten bebek müjdesi geldi. Kuruluş Osman'ın Cerkutay'ı baba oluyor. Ünlü oyuncu Çağrı Şensoy ve ünlü oyuncu Buse Arslan'dan bebek sevinci geldi. ATV'nin fenomen reyting rekortmeni dizisi Kuruluş Osman setinde başlayan Çağrı Şensoy ve Buse Arslan aşkı nikah masasına taşınmıştı. Geçtiğimiz yıl evlenen Kuruluş Osman dizisinin Cerkutay'ı Alp'i Çağrı Şensoy ile Aygül Hatun'u Buse Arslan'dan şimdi de bebek müjdesi geldi. Evet, Kuruluş Osman'ın Cerkutay'ı baba oluyor. Çağrı Şensoy ve Buse Arslan'ın bebeklerinin cinsiyeti belli oldu. Gün geçmiyor ki ünlülerden bir bebek müjdesi gelmesin. 2 sezon önce Kuruluş Osman'da yer alan Aygül Hatun karakterine hayat veren Buse Arslan anne oluyor. ATV'nin fenomen reyting rekortmeni dizisi Kuruluş Osman setinde başlayan Çağrı Şensoy ile Buse Arslan aşkı nikah masasına taşınmıştı. Geçtiğimiz yıl evlenen Kuruluş Osman dizisinin Cerkutay Alp'i Çağrı Şensoy ile Aygül Hatun'u Buse Arslan'dan şimdi de bebek müjdesi geldi. Ünlü çiftten bebek müjdesi geldi. Çağrı Şensoy ve Buse Arslan'ın bebeklerinin cinsiyetinin erkek olduğu öğrenildi. Buse Arslan ve Çağrı Şensoy çifti önceki yaz Bolu'da çok konuşulan bir kır düğünüyle evlenmişti. Ünlü oyuncu çiftin mutluluğu bir yıl sonra bebek haberiyle de taçlandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.